Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz S P K iki yeni halka arza nihayet onay vermişti. Bu hafta bizim için de çok yoğun geçeceğe benziyor demiştik. Sizlerle Çağdaş Cam'ın özellikle gelen bilgilerini, son gelen bilgilerini, tarihlerini, katılım endekslerini paylaşmıştık. Şimdi de tamam eşit dağıtım ya bunlar. Kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak? Geçmişte milyonlarca kişinin katıldığı halka arzları görmüştük. Ama bin ulaşım en son halka arzımızda iki yüz seksen bin kişilik, iki yüz yetmiş bin kişilik bir katılım gerçekleşmişti. Düşük bir katılımdı. Bakalım Çağdaş Cam'a kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak? Bu önemli bir kriter. Niye? Biz de hep diyorduk yani yedek akçemizden bin T L ayırırız, başvurumuzu yaparız diyorduk. Aslında son halka arzlarda bu bin T L yetmemeye başlamıştı. Çağdaş Cam'da da sanki yetmeyecek gibi görünüyor. Bakın sabah saatlerinde sizlerle onaylı izahname bilgilerini, tarihlerini, katılım endeksini paylaşmıştık. Katılım endeksine uygun on bir on iki Aralık'ta başvuru yapabileceksiniz. Tamam eşit dağıtım olduğu için yirmi T L'den on otuz ile bir arasında başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Ve unutmayın, normal hisse alımı yapar gibi emir vererek başvuru yapacağız. Burası önemli. Bence yine birçok kişi şaşıracak ama umarız şaşırmazsınız. Peki kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak? Bildiğiniz üzere S P K Perşembe gecesi, gece yarısı baş halka arzları onaylamıştı. yirmi T L fiyattan Çağdaş Cam halka arzına onay gelmişti. Şöyle yapalım. Kaç kişi katılacak? Başvuru tarihi dediğimiz gibi on bir on iki Aralık Çarşamba Perşembe günü yirmi T L fiyattan kırk iki milyon lot dağıtım olacak ve şurada gördüğünüz üzere on otuz ile bir arasında başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Bunu şaşırmayın. Tamam diyeceksiniz ki ya ben başka saatlerde de başvuru yaptığımda kabul oluyor diyeceksiniz. E bazı bankalar, bazı aracı kurumlar bunu kabul edebilir ama riske girmeye gerek yok, değil mi? üç yüz bin kişi katılırsa, yani son halka arzımızda olduğu gibi bin ulaşımda olduğu gibi iki yüz yetmiş, iki yüz seksen bin, üç yüz bin kişilik bir katılım olursa yüz kırk lot iki bin sekiz yüz T L yeterli oluyor arkadaşlar. iki bin sekiz yüz T L az para değil, değil mi? Bir halka arza katılmak için ama Sümer Varlık Yönetim yanında Çağdaş Cam sanki bir nebze bir tık daha güzel gibi ve katılım sayısı biraz daha fazla olacak gibi görünüyor. Yani bana göre sanki öyle. beş yüz bin kişi katılım sağlarsa eğer seksen dört lot bin altı yüz seksen T L'lik bir yedek akçe yeterli olacak. Şimdi şöyle bir durum var. Peki kaç kişi katılacak? Yani o kadar muamma ki, o kadar çok kişi işte halka arzlar kumarmış, borsa kumarmış deyip çekip gitti ki. Zamanında bir milyon yatırımcı sayısımız, sayımız varken halka arzlar geldiğinde bu bir milyon sekiz dokuz milyonlara kadar tırmanmıştı. Son günlerde altı buçuk milyonlara kadar düşmüştü.
Borsadaki yatırımcı sayısı halka arzların özellikle son otuz bir halka arzın on dört on beş tanesinin, hatta yirmiye kadar çıktı bu. Arz fiyatının altında sürünmesiyle halen ne yazık ki çok büyük zararlar getirmesiyle beraber küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı çekip gitmişti. Peki yeni gelen bu halka arzlara, borsanın yükselişe başladığı şu günlerde yeni gelen bu halka arzlara kaç kişi katılacak? Kaç lot dağıtım olacak? Yani ben son bin ulaşımda olduğu gibi iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin değil de yani beş yüz bini devirmeyeceğini sanıyorum. Daha fazla olacağını sanıyorum. Ama işte ilk halka arzdır. Son kötü gelen halka arzlardan sonraki ilk halka arzdır. Temkinli olmakta yarar var. Hani bir yedek akçemizden sanki şöyle bir iki bin T L ayırsak kötü olmaz diye düşünüyorum. Ama yine de yine de ben başvuru sayısının fazla olacağını düşünüyorum. yedi yüz bin kişi katılırsa altmış lot bin iki yüz T L yeterli olacak arkadaşlar. dokuz yüz bin kişi katılırsa kırk yedi lot dokuz yüz kırk T L yeterli olacak ve bir milyon kişiyi geçerse katılım sayısı olabilir. Bak olmaz demiyorum ama biraz zor gibi sanki, ama olabilir. otuz sekiz lot yedi yüz altmış T L yeterli oluyor. Yani bin T L'lik yedek akçeler yeterli oluyor. Ama ben Çağdaş Cam'a sanki bin T L'den fazla ayıracakmışım gibi duruyor. Tabii ki katılım sayacağız, sağlayacağız. Birçok kişi yorumlarda da yazmış işte özellikle Sümer Varlık Yönetimine katılacak mısınız diye. Evet, ben katılacağım. İkisine de katılacağım. Hani biz ne diyorduk bize? Oyunun içinde bulunmak. Hani bir G Y sektörü şirketi olsa belki o son Sur tatilleri ve Avrupa Kent G Y O'da yaptıkları gibi terste bırakar cinste. Daha ilk günden arz fiyatının altında sarkması ve diğer Koç Metalurji gibi kurunun yanında yanan yaşların bulunduğu bir sektör, bir G Y O sektörü olursa katılmayabilirim ama yani varlık yönetimi, bankalarla çalışan bir firma ve işte karlılık durumları sanki daha yüksek gibi. Onun da onaylı izahnamesi gelmedi. Ona da bakacağız. Ama Çağdaş Cam'a garanti katılırım. Varlık yönetimine de katılırım büyük bir ihtimal. Ama dediğim gibi sanki Çağdaş Cam'a bir iki bin T L'lik iki bin T L'lik yedek akçe ayırırız gibi düşünüyoruz. Son halka arzda olduğu gibi, bin ulaşımda olduğu gibi iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin kişi, üç yüz bin kişi katılırsa ne yazık ki iki binden fazla T L'ler yeterli olacak bize. iki bin beş yüz üç bin T L olursa anca yeterli olacak. Ama sanmıyorum o kadar az kişinin katılacağını. Yani ben beş yüz bini öldürmeyeceğini düşünüyorum. O da o yüzden de şöyle bin beş yüz bin altı yüz T L'lik bir dağıtım olacağını düşünüyorum Çağdaş Cam'da ve dediğimiz gibi tamamı eşit dağıtım arkadaşlar. Bu da güzel. Kim başvurursa istediği kadar lot alabilecek. Kim ne kadar başvuru yaparsa. Tabii ki isteriz ki İstediğimiz kadar lotun hepsinin alınsın ama kalkıp da işte atıyorum beş yüz lot talep eden bir kişiye beş yüz lot verilmeyecek. Toplam başvuru sayısına göre ortalama alınacak. İşte seksen dört lotsa beş yüz bin kişi katılırsa, katılırsa seksen dört lot dağıtım kişi başı gerçekleştirilmiş olacak arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Çağdaş Cam'ın halka arzı sanki o özlediğimiz tavan tavan giden günleri tekrar bize anımsatacak. O özlediğimiz günleri tekrar bize çağrıştıracak. Tekrar şöyle bizim buradan her gün sabah olduğu gibi ve akşam kapanışta olduğu gibi işte tavandaki lot sayıları, el değiştirme oranları, bunların hepsini tek tek buradan sizlerle paylaşmaya başlayacağımız günler yakındır gibi görünüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya Güney tamam işte bak borsa halka arzlar gelirse işte piyasadan para çeker, borsa düşer. Yo, halka arzlar gelmeyince de borsa düştü. Halka arzlar yokken de borsa düşüyordu. Şimdi halka arzlar çok şükür ki bu Çağdaş Cam'la Sümer Varlık Yönetimi'nde öyle bir milyar T L'den fazla bir piyasadan para çekmeyecek. Neydi o kotonlar, lilaklar, üç milyar, beş milyarlar havalarda uçuşuyordu. Şimdi bunlar hiç olmazsa sekiz yüz bin T L, altı yüz bin T L gibi rakamlarla piyasadan para çekecek. Öyle ahım şahım ve şuna ben inanıyorum arkadaşlar. Yani borsamız şu, şu sıralar tam bir yükseliş trendine girmiş durumda. O on bin psikolojik direncini geçtik. Önümüzde bir gap var. O gap'i, o boşluğu atlattıktan sonra da o tarihi zirvelerimize on bir bin iki yüzlere kadar tırmanırız gibi geliyor bana. Ki zaten oraya tırmanana kadar halka arzlarla beraber yan tahtalar, enerjiler, holdingler, o otomotivler, hani otomotivler büyük yer aldı ama topyekün, borsamızda topyekün bir yükselişin ben geleceğini düşünüyorum tabii ki. Çok bekletti. Özellikle şu Aralık ayının sonunda, bu ayın sonunda gelecek bir faiz indirimi. O bile fiyatlanıyor. O gelirse zaten ufaktan bile olsa o gelirse işe yarayacaktır diye düşünüyorum ki bundan sonra iki bin yirmi beşin ikinci yarısına kadar borsamız o tarihi zirveleri geçer. iki bin yirmi beşin ikinci yarısında da zaten iki bin yirmi altıya kadar da yeni tarihi zirveleri zorlarız gibi düşünüyorum ki faiz indirimleri süreci başlarsa, faiz indirimleri daha da artarak devam ederse, enflasyonumuz da düşerse tadından yenmez. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.